Şuraya bir çöp kutusu almalı kızım. Küçük çöp kutusu lazım buraya. A101'de şey, BİM'de var.
Masa temizleme yöntemi. İspirto, kolonyayı döküyorsun, çakmağı çakıyorsun, masayı yakıyorsun. Masa tertemiz oluyor.
Renk kalmamış artık. Önceden düzeliyordu da artık vernik kalmamış.
Şey, burayı da dökmüştü Ayşegül değil mi?
Vernik vernik. Güzel yanıyor.
Az çok düzeliyor kızım.
Şuraya, şuraya da dök. Sen oradan çekilsen ya.
Niye?
Ya.
Video çekiyor.
Ya.
<laughs> Yangın videosu.
<laughs>
Oo, oo, şömine gibi oldu. Evde masayı yakıyoruz ve ısınıyoruz.
Zenginlik böyle bir şey.
Zenginlik böyle bir şey. <laughs> Düzelme yeter boş.
Ne az çok düzeldi be, nasıl düzelme ya? Baksana şu tarafına. Bir de şuraya bak.
Evet.
Bak. Şuraya kızım, şuraya yap bak.
Tamam tamam dur. Sırayla gidiyoruz. Şura beyaz.
Ora şey herhalde ya, öyle kalıyor herhalde orada. Ama şura bence düzeli gibi geliyor bana şurası. Bak bunlar bir şeyle un mu koydu?
Yo, çamaşır suyu dökmüş de ondan solmuş.
Şey.
Hayır hayır, sıcak şey yapıyor onu.
Ya çok
Sıcak bir şeyler koyuyoruz ya.
Ha, çaydanlık falan koyunca.
Hmm.
Oo, çok güzel. Isının ısının üşüyenler gelin. Doğalgaza gerek yok, kolonyayla ısınıyor.
Antalya'da böyle ısınıyoruz yaz.
Antalya'da kolonya. Kolonyo. Kolonya mı? Ne adı onun?
Kolonya. Kolon yağı esasında olması lazım.
Kolonya.
Kolonda yağı da olmaz.
Kolonya.
Kolonya. Kolonya yağı.
Kolonya. Kolonya. Süper süper.
Az çok düzeliyor kızım bak. Oranın beyazlığı kayboldu.
Vernikli masalarınıza kolonya sıkıp çakmağı çakıp yakın.
<laughs> Şurada da var bak kızım.
Hem ev ısınıyor hem masa temizleniyor. Süper oluyor. Gitti masa. Gitti masa. <laughs> Boşa gitti.
Yok yok. Masa boşa niye geçsin? Bak. Hani beyazlık?
Pırıl pırıl oldu.
İnan ki beyazlık, o çaydanlık beyazlığını kaybediyor kızım.
Sen nereye gidiyorsun? Sen de yanarsın, gitme.
Sep sep sep. Ulan yağı dedi 15-6 lira o şey o ya.
Isın Necati, üşüdüysen ellerini ısıt. Ha, ha.
Isıdı yerine ki.
Gördün mü arkadaşlar? Kolonya ile ısınıyoruz biz.